KV55 mezarındaki gizem, 4 Teori. KV55 mezarı, Mısır'ın Kral Vadisi'nde 1907'de keşfedilen bir gizemi içeriyor. Amerikalı arkeolog Theodore Davis liderliğindeki bir ekip, bu mezarın girişini bulduğunda, içindeki tek bir odası ve yıpranmış eşyalarıyla diğer vadideki gösterişli mezarlardan sönük kalıyordu. Ancak içerideki şeyler, özellikle de kimliği belirsiz bir mumya, Mısır bilimcileri 120 yıldır meşgul eden bir soru ortaya çıkardı. Mezarın içinde ne bulundu? KV55'in ilk kazısı, Amarna dönemine ait bir gömüyle karşılaşıldığını gösterdi. Ancak kazı metotları yetersizdi ve bulunan eserlerin kaydını düzgün yapamamışlardı. Mezarın içindeki eşyaların, özellikle de bir tabutun durumu, araştırmacıların kafasını karıştıran soruları artırdı. Davis'in ekibi, mezarın Amarna dönemine ait olduğunu hızla anladı. Bu dönem, Akhenaton'un Mısır'ın çok tanrılı inancını reddedip güneş tanrısı Aten'e tapınma dönemiydi. Ancak bu değişiklikler, sonraki hükümetler tarafından resmi Mısır tarihinden silindi. Eserler arasında Kraliçe Tiye'ye ait olduğu düşünülen nesneler bulundu. Ancak daha sonraki incelemeler, bu kişinin Tiye olmadığını ortaya koydu. Diğer bir aday ise Akhenaton'un ikincil karısı Kia oldu. Ancak tabuttaki değişiklikler ve eklenen öğeler bu teoriyi zayıflattı. Teoriler. Kraliçe Tiye, ilk düşünülen aday Tiye'di. Ancak diğer mezarlarda yapılan keşifler, bu kişinin Tiye olmadığını gösterdi. Tiye'nin malzemelerinin nasıl mezarına geldiği ise hala belirsiz. Kia, Akhenaton'un ikincil karısı Kia, başka bir olası adaydı. Ancak tabuttaki değişiklikler ve eklenen öğeler, bu kişinin Kia olma olasılığını azalttı. Ayrıca cinsiyet tespiti, Kia'nın bu mezarın sahibi olma ihtimalini zayıflattı. Akhenaton, Amarna döneminin belirleyici figürü olan Akhenaton, mezarın sahibi olabilecek güçlü bir adaydır. Mezar içindeki sihirli tuğlalar da bu teoriyi destekler. Ancak mezarın içindeki tahribat, Akhenaton'un ölümünden sonraki nefreti yansıtıyor olabilir. Smenkhkare, en gizemli adaylardan biri, Akhenaton'un halefi olarak bilinen Smenkhkare'dir. Ancak bu figürle ilgili bilgiler oldukça sınırlıdır ve teori belirsizlikle çevrilidir. Sonuç: KV55'te kimin gömülü olduğu sorusu hala tam olarak çözülememiştir. Mezarın içindeki tahribat ve yapılan farklı araştırmaların çelişkili sonuçları, bu antik gizemi çözmeyi zorlaştırmaktadır. Mısır araştırmacıları, yeni keşifler ve teknolojik gelişmelerle bu gizemi aydınlatma çabalarını sürdürmektedirler.